Nigar'ın Dünyası'ndan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle altıgen motif nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Daha öncesinde hanım dilendi, bey beğendi motifim, kare motifim çok izlendi. Yıllardır da en çok izlenen videolarımdan biridir ve aynı şekilde birleştirme videosu da ayrı çekmiştim. O da çok izleniyor. Şimdi de altıgen videosu çekeceğiz. Bu altıgen videosu neden çekiyorum? Çünkü daha sonrasında bununla ilgili bir çanta yapacağım. Ondan dolayı ilk önce böyle ayrı bir altıgen videosu çekeyim dedim. Bunun için evde kalan renkli iplerinizi kullanabilirsiniz. Artmış iplerinizi. Çünkü çok fazla ip yiyen bir model değil. İstediğiniz gibi kombine edebilirsiniz. Her sırada farklı renk kullandım. Bildiğiniz piyasadaki koton iplerden renk oluşturabilirsiniz. Ve bu koton ipe uygun elimde 3 milimlik yün tığım var. Şöyle şu renklerle yapacağım ben şimdi. Şöyle bu renklerle yapacağım. Hepsi aynı marka. Şu farklı bir marka. Ama kalınlıkların aynı olmasına dikkat edin. Şimdi ortadan sihirli halkayla başlayalım. Alıyorum. Açık mavi ipimi aldım. Şimdi sihirli halkayı nasıl yapıyorduk? Şöyle elimde bir tur dolandırıyorum ve çaprazlama üstüne koyuyorum. Şunları bir çekeyim. Çaprazlayıp üstüne koydum. Daha sonra buradan giriyorum. Bakın bu şekilde buradan girdim ve tığımı dolayıp çıkardım. Parmağımı da çıkardım. Burada şöyle bir düğümlü halka oluşmuş oldu. Buraya bir tane zincir çektim. Böylece sıkılaştırdım. Şimdi bunun üstüne bir, iki tane daha çekiyorum. Başını doladım. İkili trabzan yapacağım. Hemen bir tane ikili trabzanımı yapıyorum. Yani iki kere de çekiyorum. Araya iki zincir. 1, 2. Başını doladım. Şimdi yine ikili trabzan yapacağım ama ikinci adımı yapmayacağım. Şöyle olacak. Tığımın üstüne biriktireceğim. Şimdi şöyle aldım. İlkini çektim. Tığımın üstünde tutuyorum. Burayı kapatmıyorum. Başını doladım. Bir tane daha alıyorum. Yine ilk ikisini topluyorum. 3 tane var şu an. Üçünü birden topluyorum. Böylece şöyle yıldız yıldız duruyor ortası. Bakın burada göstereyim. Bakın. Şöyle düz değil de yıldız gibi birleşik duruyor. Bunu yapacağız. Yine araya 1, 2 zincir. Tekrar geldim.
İlmek çıkardım. İlk ikisini tığımın üstünde bıraktım. Başını doladım. Yine ilk ikisi, şimdi üçünü birden. Biraz böyle çekebilirsiniz genişledikçe. Bundan 1, 2, 3, 6 grup yapacağız. 1, 2 zincir, başını doladım. İkisini topladım. İkisi tığımda. Yine başını doladım. Yine ikisini topladım. 3 tane var. Bu sefer üçünü birden topladım. Şöyle biraz biraz sıkıştırıyorum alttan da. Şu ipi çektikçe gelecektir. 2 zincir. Yine ilk ikisini topluyorum. Yine ilk ikiyi topladım ve hepsini topladım. Yine 1, 2 zincir, 5 tane oldu. Sonuncuyu yapacağım şimdi. Başını doladım. İlk ikisi ve ikincisi, hepsini topladım. Şimdi bu aradaki şeyi artık iyice kapatabiliriz. İyice çekin. Bakın kapandı ya. 2 zincir çekiyorum. 1, 2 ve buradaki şu zincirin tam tepesi ve öbür ikili trabzanıyla birleştiği yer, şuradan ilmek çıkarıyorum. Bir daha dolamıyorum. İlmek kaydırıyorum. Böylece tepe gibi görünmeyecek. Şimdi bir zincir çekiyorum ve sıkıştırıyorum. Buradan da keseceğiz. İlk sıramız bitti. Bu şekilde ortayı oluşturuyoruz. Şimdi ikinci rengime geçeceğim. İkinci rengim pembe. Bu sırada artık köşeleri oluşturacağız. Bunun için de şöyle yapıyorum. Buradan bir tur döndürüp bir zincir çeker gibi bir tane çekiyorum. Ondan sonra buraya başlayacağım. Onu da başlarken bakın şu ipimi hep içeriye gizlerim ben. Aralara çünkü yapacağız. Şuralara yapacağız. Şöyle buradan tutuyorum. Bunun başını bir kere dolayın. Çünkü ikili trabzanla başlayacağım, direkt dolanmış halde. Buradan da ilmek çıkardım. Dikkat edin açılmasın şurası. Parmağımla sabitledim bakın. Açılmasın. İkisini birden toplayın. Açılmadan sonra sonraki ikisini toplayın. Böylece ikili trabzanımızı yapmış olduk. Şimdi buraya iki tane ipimizi de alttan yürüterek iki tane trabzan yaptım. Şimdi artık köşeleri oluşturacağız. Bu ilk sırada köşeleri oluşturmamız lazım. Bakın şöyle. Şöyle şöyle köşelerim olacak. Araya bir zincir çekiyorum ve aynı yuvaya yine iki tane ikili trabzan yapıyorum.
Artık bu şeyi bıraktım arkada yürütmeyi. Araya bir zincir. Bir sonrakine yine iki tane ikili trabzan. Yine araya bir zincir. Burada direkt aslında altıgenimizi oluşturduğumuz kısım, köşeleri oluşturduğumuz kısım burası. Bakın böyle oldu. Yine bir zincir, bir sonraki yuvaya geçiyorum. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir daha. Bu şekilde buraları da tamamlayıp buraya geleceğim. Evet, buraya kadar geldim bakın. Şimdi araya bir tane zincir çekiyorum ama sıkı bir zincir çekiyorum. Şimdi burada bakın ilk yaptığım trabzanın, şöyle yapalım. İlk yaptığım trabzanın şurada tepesinden yine giriyorum ve ilmek kaydırıyorum ve sıkı, iyice sıkıyorum. Bir de zincir çektim yine. İkinci sıramız bitti. Bunu da koparıyorum. Daha sonra mesela bunları düğümleyebilirsiniz. İçine saklayabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi köşeleri de oluşturduk. Buralar benim köşelerim olacak. Şu aralara başka bir işlem yapacağım şimdi. Onu da göstereyim. Daha sonra zaten hep bu adımların aynısını gerçekleştireceğiz. Yani ilk üçüncü sıradan sonra hep aynı tekrar. Şimdi yine böyle tutuyorum. Böyle sardım. Bir tane zincir çektim. Başını doladım ve böyle tuttum. Yine aynı şeyi yapacağım. Burada şuradan başlamayı unutmayın. Bakın bu aralardan değil de hep şu ikililerin tam ortasından. Yani şu ikililerin tam ortasından. Şuradan başlamayın. Başlayabilirsiniz ama birleştirme kısmı genelde birazcık iz bıraktığı için oradan başlarsanız sıkıntı olabilir. Çok belli olabilir. Yine ipimi saklayarak şu ortadan geçtim. Bakın ipini dolamıştım başını, elimde tutuyorum. Şöyle sıkıştırdım biraz. İlk ikisi, sonraki ikisi, böylece ikili trabzanımı yaptım. Köşe olduğu için burada aynı yuvaya yine köşe oluşturacağım. Yani bu köşenin üstüne yine köşe yapıyoruz. Araya bir zincir. Aynı yuvaya yine ikili trabzanlarımı yapıyorum. Bakın köşenin üstüne köşe. Şimdi aralarda ne yapacağız? Bakın araya geldim. Aralarda sadece şunu yapacağız. Yine bir zincirimi çektim. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Böyle. Yine bakın ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Bakın sonraki köşe bu. Buraya yine köşe yapıyorum.
İkili trabzan, iki tane. Araya bir zincir, aynı yuvaya yine ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın köşe oluşuyor. Döndük. Şimdi burada ne? Burası kenar. Köşe burada. İkisinin arasına sadece iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yine bir zincir. Yine köşeye geldim. Köşeye yine köşe. Bir zincir, aynı yuvaya yine ikili trabzan. Yine bir zincir. Bakın köşe bitti. Yine aradayız. Yine buraya ikili trabzan. Bu şekilde bu sırayı da bitireceğim. Üst sıra da aynı. Ondan sonraki sıra da aynı. Hep bu şekilde artarak devam edecek. Nasıl artarak devam edecek? Mesela bakın bu ikisinin ortasına bir tane bundan yaptım. Üst sırada ne olacak? Şurası köşe, şurası köşe. Burada iki tane boşluk var. Buralara iki tane ikili trabzan. Onu da şurada göstereyim. Bakın. Şu turuncuyu yaptık. Burası köşe, burası köşe. Araya bir tane yapmıştık. Bir üst sırada bakın köşe, köşe. Bu sefer arada iki tane ikili trabzan var. Bir üst sıra, en üst sıramız. Bakın köşe buradan geldi. Köşe buradan da geldi. Köşe. Aralarda yine bakın 1, 2, 3 tane var. Bu aslında modelimiz 5 sıradan oluşuyor. Daha sonra bunu <laughs> kullanacağız. Ama siz kullanacağınız şeye göre bakın burada ne var? 4 sıra hali var. 4 sıra da güzel. Ama biraz daha büyük motifler olsun, daha rahat bitsin diyorsanız. Bakın 4 güzel ama 5 de daha büyük modellerde yelek yaparsınız mesela, öyle şeylerde. 5 sırada hoş duruyor. Dediğim gibi bu şekilde devam edecek. Sonraki sıraları göstermeyeceğim çünkü aynı şekilde devam ediyor. Bakın arada nedir? Böyleydi. Şurada şunu yaptım bir tane. Bir sonraki sırada ortada iki tane. Bir sonraki sırada ortada 3 tane. Biz bunlardan, bu beşliden ama 5 sıradan daha sonra bir çalışma yapacağız. Sonraki <laughs> videolarda da onları göreceksiniz. Yani bunlardan hazırlayın gelin. Kaç tane oldu? Zaten sonraki videoda söyleyeceğim. En kısa zamanda onu da yükleyeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere.